Uygur Türklerin yaşadığı mezalim var efendim. Bu konuda da bir şey söyler misiniz?
Evet. Şimdi bu konuda evet bizim sesimiz çıkıyor. Çok gür bir şekilde sesimizi çıkartıyoruz.
Duymak istiyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de, kamuoyu önünde de. Ben hatta çok ilerisini söylüyorum. Bazıları diyor ki işte Çin'e savaş mı açacağız? Ya gerekirse açarsın. Bizim dünyada korkacağımız hiçbir ülke yok ama savaştan önce yapacağın işler var.
Diyalog.
Bakın biz Ermenistan'a ne diyoruz şu anda İsmail Bey? Diyoruz ki sen Azerbaycan'la ilişkilerini düzeltmeden, işte işgali sona erdirmeden ben sana sınırlarımı kapattım. E Çin için de bunları yapabiliriz. Bizim Çin'de yirmi beş milyar dolarlık dış ticaretimiz var. Bunun yirmi üç milyar dolarını biz alıyoruz. Sadece iki milyar satıyoruz. Yani bizim dış ticaret açığımızın yüzde kırkı da Çin'le olan ticaretimizden kaynaklanıyor.
Peki.
Samimi olarak biz bu davaya sahip çıktık ve çıkmaya devam edeceğiz. Hiçbir siyasi kaygıya düşmeden. Ha ben de istiyorum devletim Çin'e karşı sesini daha çok yükseltsin. Hükümet Çin'e karşı sesini daha çok yükseltsin. Hatta ne diyorum bak, kapıların tamamını kapatsın, ilişkilerin tamamını kessin. Ben hükümet olsam, ben Cumhurbaşkanı olsam, Büyük Birlik Partisi iktidar olsa ben Çin'le bütün kapıları kapatırım. Çin'le bütün ilişkilerimi dondururum. Aynen Ermenistan'la olduğu gibi. Nereye kadar? Doğu Türkistan'da zulm, soykırım durana kadar. Doğu Türkistan'daki Çin zulmü tüm hızıyla devam ediyor. Bizim buna sessiz kalmamız ya da görmezden gelmemiz mümkün değil. Ben açıkça ifade ediyorum. Aynen Ermenistan'a uyguladığımız gibi Çin, Doğu Türkistan'daki işgali sonlandırıp Doğu Türkistanlı kardeşlerimize zulmetmekten, onlara soykırım uygulamaktan vazgeçene kadar biz Çin'le bütün ilişkilerimizi dondurmalıyız. Bizim Çin'in hiçbir şeyine ihtiyacımız yoktur. Biz soykırıma, zulme göz yumamayız. Buna sessiz kalamayız. Hele ki bu bizim soydaşımız ve dindaşımızsa, hele ki bu coğrafya Türkistan'sa, buna asla ve kat'a sessiz kalamayız.